Manevi İlkeli Liyakatli Diyanet ve Vakıf Çalışanları Sendikası MİL-Diyanet Sen, gazeteci Yılmaz Özdil'i hedef aldı. Özdil sosyal medya hesabından söz konusu hedef almaya tepki gösterdi. Özdil için bunları camiye almayın, cenaze namazını kılmayın çağrısı yapıldı. Açıklamada ayrıca her defasında ülkemiz için diktatörlükle yönetiliyor suçlamasında bulunan Yılmaz Özdil'e şu gerçeği hatırlatmak isteriz. Şunu bil ki eğer ülkemiz diktatörlükle yönetilseydi o diktatör senin gibi terbiye yoksunu gazetecinin dilini keser ve asla Diyanet İşleri Başkanı'nı fareye benzetmene müsaade etmez ve sana o köşe yazısını yazdırmaz denildi. Gazeteci Yılmaz Özdil sosyal medya hesabından skandal çağrıya yanıt verdi. Özdil paylaşımında açık söylüyorum, Allah'a bir can borcumuz var. Ölümle tehdit ederek korkutamazsınız. Kalemimi gerekirse kendim kırarım. Gene kimsenin kırmasına izin vermem ifadelerini kullandı. Gazeteci Nihat Genç ise Yılmaz Özdil'e yapılan tehdide çok sert tepki gösterdi. Genç, Diyanetçiler Yılmaz Özdil camiye alınmasın çağrısı yapıyor. Aforoz bir kilise kurumudur. Sonunda kimin şeytan, kimin muteber Müslüman olduğuna karar verecek kadar zıvanadan çıkmışlar ve tıpkı kilise gibi engizisyon kararları almaya başlamışlar. Seyit Rıza'nın heykelini dikenler, İngiliz ajanı İskilipli Atıf'ı kahraman ilan edenler, Deli Kadir gibi zır deli şizofrenlere aziz ve kahraman muamelesi yapan talancı, yağmacı, vahşi İslamcılar, Müslüman kisvesi giyinmiş bizi öz vatanımızdan kovuyor ve yolsuzluk, tecavüz ve kokain sevkiyatına sessiz kalanlar ve boş beleş milletin vergisiyle geçinenler, dergahlarına yirmi sekiz milyar dolar servetlerin sahibi Binali Yıldırım gibi nicelerini alıp bir güzel okuyup üfleyip dua edip sarıp kucaklamaları meşreplerine daha uygun olur. Camiye girebilmek için hangi sapık ve ajan şeyhlerin kucağına oturmalıyız? Hangi ihaleleri üleşmeliyiz? Daha ne kadar yoksul halkın vergilerine çökmeliyiz? Hangi şirketleri gasp etmeliyiz? Camiye girebilmek için padişahtan mı yoksa Diyanet Başkanı'ndan mı icazet almalıyız ifadelerini kullandı. Demokrat Partili Cemal Enginyurt da Yılmaz Özdil'e sahip çıkarak şunları söyledi. Siz Yılmaz Özdil için dua etmeyin, cenaze namazı kılmayın, Allah rahmet eylesin demeyin. Biz ondan razıyız. Milyonlar dua eder. İyi insandı, Allah rahmet eylesin der. Sağlıklı uzun ömürler Yılmaz Özdil dedi.